Merhabalar, ben Arzu Dündar. Bugün sizlerle bahçe peyzajında kesme çim serimiyle ilgili bir bilgi paylaşımı yapacağız. İlk olarak neler yapacağız? Bahçemizi çim için nasıl hazırlıyoruz? Kesme çim uygulamalarında bahçe hazırlığı nasıl yapılır onu paylaşacağız. Öncelikle bahçemizdeki toprağa bakıyoruz. Toprak bahçede çim yetiştirmeye uygun değilse önce toprağı değiştireceğiz. Bunun için kötü toprağı bahçemizden uzaklaştıracağız. Bahçe toprağını getirip bahçemize entegre edeceğiz. Daha sonra üst kapak toprağı dediğimiz içinde gübre, deremili ve bahçe toprağı bulunan elenmiş karışımı uygulayacağız. Bu karışım yanmış elenmiş koyun gübresi, deremili adı verdiğimiz ince toprak çeşidi ve bahçe toprağının elenmesinden oluşuyor. Karışımda 1+1+1 şeklinde, yani birer kürek karıştırılarak elde edilen bir toprak. O toprağı burada gördüğünüz gibi tesviye olarak yapacaksınız ve sereceksiniz bahçenize. Üst kapak toprağımızda önemli olan gübrenin oranı, çünkü alttaki toprak üste serilen kesme çimi beslemesi gerekiyor. Daha sonra kesme çimin üstüne de bir miktar aynı topraktan uygulayabilirsiniz. Bu hem kışa yakın kullanacaksanız kışın bahçenizi, çiminizi sıcak tutmanızı sağlayacak hem de rengini güzelleştirecektir. Bundan önce arazide şu an görmüş olduğunuz borulardan bahsetmek istiyorum. İlk toprak aşamasında, yani bahçe toprağınızı değiştirecekseniz ya da değiştirmeyecekseniz kullanacağınız bahçe toprağında
Dolduracağım. Şunu doldurayım getireyim mi? Tamam, siz yavaş yavaş şey yapın da ben doldurayım şunu bari.
otomatik sulama kullanacaksanız sulama sistemini oluşturmanız, bir proje hazırlatmanız ve o projeyi alanda uygulamanız gerekiyor. Bunlar spring sistemli otomatik sulama sistemidir. İki çeşidi var. Akıllı sulama, bir de manuel sulama. Manuel elle devreleri açarsınız. Akıllı sulama otomatik bir çalıştırma aparatı vardır. Bu sistem toprağınızda 30 santim derinlikte kazıldıktan sonra borular döşenir, spring hatları döşenir. Spring hatları uygulandıktan sonra toprağın normal tesviyesini yaparsınız. Akarları, yani gördüğünüz gibi suyun nereye meyil verileceğine karar verildikten sonra gerekli akarlar verilir. Toprağınızın üst kabuğunu iyileştirirsiniz. Son elenmiş toprağınızı serersiniz. Daha sonra da şu anda arkadaşların uyguladığı şekilde kesme çiminizi serersiniz. Evet. Canlı örnek olarak uygulamamızı görüyoruz. Arkadaşlarımız hazırlanmış toprak üzerine kesme çimimizi uygun şekilde seriyorlar. Onu yakından gösterelim. Nasıl olduğunu.
Önce alandaki toprakta tesviye bozuklukları varsa bu tarz bir aletle o tesviye bozukluklarını düzelttiler. Daha sonra da şu anda arkadaşımızın yaptığı gibi kesme çimleri aynı yöne bakacak şekilde aralarında çok fazla aralık bırakmadan yan yana dizdiler. Daha sonra üzerinden silindir geçeceğiz ve uygun şekilde sulama yapacağız. Eğer otomatik sulamamız varsa uzun zaman açmamız lazım. Kesme çim yapıyorsanız öncelikle tankerle bol bir su verin. Alttaki toprakla kaynaşmasını sağlayın. Daha sonra otomatik sulamanızı açın. Otomatik sulama yapacaksanız günde bir sefer sulamanızı